Çandarlı Halil Paşa, Osmanlı Devleti kuruluş dönemi başvezirlerinden olan Çandarlı Kara Halil Hayreddin Paşa'nın torunu ve Çandarlı İbrahim Paşa'nın oğludur. II. Murat Saltanat döneminde başvezirlik görevi yapmıştır. II. Murat oğlunun ölümünden sonra inzivaya çekildiğinde yerine gelen genç oğlu II. Mehmet'le birlikte devleti yönetmiştir. Bu dönemde özellikle Papa'nın Osmanlı'yı zayıf görmesi ve Haçlı ordusu kurması Çandarlı Halil Paşa'yı endişelendirmiştir. 3. Vlad komutasındaki Haçlı ordusunun Balkanlardan sarkarak Varna'ya yönelmesiyle Osmanlı Devleti büyük bir tehdit altına girmiştir. Bunun üzerine Çandarlı Halil Paşa, Sultan II. Murat'ın yeniden padişah olmasını sağlamış ve bunun sonucunda Osmanlı Devleti Varna Muharebesi'nde büyük bir galibiyet kazanmıştır. II. Murat, 3 Şubat 1451'de Edirne'de öldükten sonra Osmanlı'da II. Mehmet dönemi başlamıştır. II. Mehmet'in padişah olmasından sonra Çandarlı Halil Paşa başvezirlik görevine devam etmiştir. Çandarlı Halil Paşa, Sultan Mehmet'in Bizans'a karşı daha ılımlı davranmasını istiyordu. İstanbul kuşatması sırasında Çandarlı Halil Paşa, Avrupa'da yeni bir Haçlı birliği oluşacağını ve bundan kuşkulandığını padişaha söyler. Ayrıca İstanbul kuşatmasının kaldırılmasını Sultan Mehmet'e tavsiye eder. Bu tavsiyeler orduda ve devlet kapılarında Çandarlı Halil Paşa'nın Bizans'tan rüşvet aldığı söylentilerinin dolaşmasına neden olur. 29 Mayıs 1453'te İstanbul'un fetih edilmesinden hemen sonra Fatih Sultan Mehmet, bu dedikoduları çok ciddiye aldığını açıklayarak Başvezir Çandarlı Halil Paşa'yı görevinden almıştır. Çandarlı Halil Paşa ve çocukları tutuklandı, daha sonra çocukları serbest bırakıldı ama Çandarlı Halil Paşa Yedikule'de 40 gün hapis edildi. 10 Temmuz 1453 tarihinde gözlerine mil çekildi ve idam edildi. Boyun eğeceği yerde padişaha dik bakmıştır. Daha sonra oğlu İbrahim Paşa tarafından İznik'e götürülüp türbesine gömülür.